Sen oradan bilgi vereceksin biliyorduk ama ben yine de şöyle bir baktım, birkaç habere baktım senin o ödül törenleri vesaire ama bu durum biraz gölge düşürmüş. Ayrıca çirkin bir kavga, o da çok gündemdeydi. Adana Film Festivali'ni biraz bence gölgede bıraktı. Neydi? Altın Koza'da görev için sevgilisiyle Adana'ya giden Nilperi Şahinkaya, ki çok bence başarılı bir oyuncu, tiyatrosunu izlediğim ve yakından takip ettiğim bir isim. Adana'da çekilen Şahmeran dizisinin oyuncusu Burak Deniz'le karşılaşınca olanlar olmuş, mahkemelik olmuşlar. Çıkan haberlere şöyle bir baktım. Şahmeran dizisinin çekimler için Adana'da Burak Deniz, şehre Altın Koza Film Festivali için gelen Nilperi Şahinkaya ile önceki gece tartışma yaşadı. İddiaya göre Burak Deniz, sevgilisi Emre Yusufi ve arkadaşlarıyla oturan Nilperi Şahinkaya'yı görünce onların masasına gitti. Alkollü olduğu iddia edilen Burak Deniz'in bir süre sonra taşkınlık çıkarmasıyla ortalık karıştı. Masayı terk etmek isteyen Nilperi Şahinkaya'ya meslektaşı küfür etti. Görgü tanıklarının ifadesine göre Şahinkaya'nın sevgilisi Emre Yusufi bunun üzerine Burak Deniz'in üzerine yürüdü. Araya Yusufi'nin arkadaşları girdi. Çevredekiler Burak Deniz'i otelden uzaklaştırdı. Olayın ardından Nilperi Şahinkaya kaldığı oteli değiştirdi. Olayla ilgili basın toplantısını yapan Şahinkaya'nın avukatı Nail Güreli dava açacaklarını söyledi ki açtılar. Müvekkilim Nilperi Şahinkaya erkek arkadaşıyla diğer arkadaşlarıyla otururken daha önce hiçbir ortamda tanışmadığı Burak Deniz'in hareketlerine maruz, hakaretlerine maruz kalmıştır. Burak Deniz tarafından müvekkil ve arkadaşlarına yönelik sinkaflı küfürleri, hakaret eylemleri ve fiziksel saldırısı sebebiyle her türlü somut delillerle tüm yasal haklarımızı kullanarak sürecin takipçisi olacağımızı bilgilerinize sunarız dedi Nail Güreli. Sevgili Emre Yusufi, çok sarhoşum ve muhtemelen buraya geldiğimi daha sonra hatırlamayacağım diye demiş Burak Deniz için bunları söylüyor. Toplamda masamıza diyor 4 defa gelip küfürler ve tacizlerde bulundu. Burak Deniz ne demiş? Tabii ki küfür etmedim. Nilperi'yi tanırım. Sadece selam verip geyik yapmak istedim. Bir dakika bile durmadım zaten diyor. Öyle bir tepki beklemiyordum. Karşı tarafa bir anda ayaklandı diyor. Geç vakit, yorgunluk, yoğunluk derken olay farklı yere gitti. Evet itiştik ama küfür olmadı. Anladığım diyor. O gerildiğimiz beyefendi masaya gelmemden hoşnut olmadı. Bunun garip şekilde belli edince diyor ben de şahsi algıladım. Şimdi kadın hakları gibi bir yere gidecek konu diyor. Gidiyor konu, benim hiçbir kadına öyle bir söylemim olmadı. Olamaz, geçmiş olsun diyelim. Keşke yaşanmasaydı demiş Burak Deniz. Nilperi Şahinkaya'ya mikrofon uzatılmış. O da demiş ki avukatlarımızdan öğrenebilirsin. Bununla ilgili hiçbir konuşma yapmayacağım diyor. Böyle de bir olay yaşanmış Adana'da ve Altın Koza'da zaten Nilperi Altın Koza Film Festivali için gelmiş. Burak Deniz de Şahmeran dizisinin çekimleri için oradaymış. Senin bilgi ve duyumun nedir Ali abi, neler söylersin?
Şimdi ben Hilton'da kalıyordum. Onlar bizden 600-700 metre daha ötede. Sheraton Oteli'nde. Hatta şöyle bir söylem geliştirdim ben Adana'da.
Evet.
Hilton'da kalıyorum ama Sheraton'a işe gidiyorum diyor. Çünkü bilgi alabileceğim ya da sohbetinden yararlanabileceğim sanatçılar oradaydı. Şimdi ben oradayken gece bu işte ne oldu ne bitti dedim. Ben bilgim yok ama haberde daha medyaya yansımamıştı. Böyle bir olay oldu. Şimdi net olan şu. Şişede durduğu gibi durmuyor bu içki. Böyle meret bir şey. Şimdi diyeceksin ki olayın şahidi diyelim. Tarafların açıklamalarına bakıyorum. İnsanların söyledikleri de 3 aşağı 5 yukarı orada olanlar o saatte olanlar, gece yarısı oluyor bu. Bu şekilde yani kızın ve sevgilisinin hiçbir şeyi yokken Nilperi Şahinkaya ile şeyin Emre Yusufi'nin Burak Deniz bunlara Sarkozy oluyor. Yani Nilperi Şahinkaya'nın sevgilisi de haliyle sevgilisi adına kalkıyor. Ona yanıt veriyor.
Müdahale ediyor, evet.
Evet. Şimdi iki tarafın açıklamalarından ben Nilperi Şahinkaya'yı tanımıyorum. Ama CV'sinden bir iki satır okuyayım size. Kimin daha doğru söyleyebileceğini anlayabilirsin. Nilperi Şahinkaya Ulusal Kısa Film Yarışması'nın 3 jüri üyesinden biriydi. Diğer jüri üyeleri Profesör Doktor Sırrı Serhat de okunmuyor, yabancı bir 3 kişi. Sonuçta Nilperi Şahinkaya 23 Şubat 1988'de Senegal'de doğdu. İlk öğretimi Paris'te okudu. Bern'de devam etti. Fransız Lisesi'ni bitirdikten sonra 2010 yılında Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatlarında eğitimini tamamladı. Şimdi bu kadar dünyayı görmüş, internasyonel bir hafızaya ya da yaşam kültürüne sahip birinin alkol almış, hiç tanımıyorum diyor. Ama ilk haberlerde eski sevgili oldukları şeklinde bilgiler vardı. Doğru mu değil mi? Söylüyorum, ikisini de tanımıyorum. Ama yani bir kadın sevgilisiyle gece otururken bir erkek onların izni olmadan, onlar izin vermeden masalarına niye gider?
Sarkozylik yapar? Anlamak mümkün değil. Ve Şahmeran'ın başrol oyuncusu bu. Şahmeran'ın diğer başrol oyuncusu kim? Serenay Sarıkaya.
Evet.
Şimdi korkusu şu, işte kadına şiddete doğru evriliyor, kadın haklarına o yüzden hiç alakası yok falan diye. Ona evrilmese bile, o küfürleri etmese bile biz orada değildik, bilemeyiz. Nilperi Şahinkaya bunun köpürtmeden direkt mahkemeye başvurdu. Yargı kararı verecektir. Ben ama para cezası ama hapis cezası sonra paraya dönüştürülebilir. Burak Deniz'in buradan bir ceza alacağını. Çünkü oturan tanıklar var orada. İki şahitle insanı idama götürürler. Küfretmediysen bile onlar küfretti dediyse sana geçmiş olsun. Kendini aklayamazsın. Onun için evet.
Ama zaten Emre Yusufi'nin açıklamasında çok sarhoşum ve muhtemelen buraya geldiğimi daha sonra hatırlamayacağım demiş Burak Deniz. Toplamda diyor masamıza 4 defa gelip küfürlü tacizde bulundu diyor. Bir tarafta Nilperi ile Burak birbirlerini tanıyor diyor. Avukatın söylediği Nilperi'nin hiçbir şekilde tanışmadıkları. Orada da değişik ifadeler var hala. Tanıyorlar mı, tanımıyorlar mı?
Varsayalım ki tanışıkları ve
Evet. Evet. Evet.
eski sevgiline gidip yeni bir sevgili yapınca hesap sorma hakkını o nokta nokta kendinde nereden buluyorsun?
Nereden görüyor?
Yani Burak Deniz'in açıklamalarını okuduğun zaman elinde bir küçük yama var, o deliği tıkamıyor. Belli.
Evet.
Ama Türkiye'de bir kadına fiziksel ya da sözlü şiddet uygulayan bir ünlünün toplum tarafından cezalandırıldığı görülmemiştir.
Evet, son durum bu Adana'dan yine haberler.